Merhaba, selamlar. Bugün sizlerle beraber burada görmüş olduğunuz telefon temizleme aparatını inceleyeceğiz. Kutusundan çıkartıyorum. Ben ilk geldiği zaman bir baktım, kutusundan çıkarttım. Kutu içeriğinden başka bir şey çıkmıyor. Ürünümüz burada. Şurada bir tuşu var. Bastığımız zaman sanırım bununla klavye temizliyoruz. Dakika bir gol bir. Bu ürünün fiyatı 100 TL. Ben aşağı linkini bırakacağım. Burayla sanırım klavye aralarını falan temizliyoruz. Yani öyle düşünüyorum. Bu ürün muadilleri var bu arada. İnternette daha gelişmişleri var. Sağdan soldan bir şeyler çıkıyor falan. Ama bunu tercih ettim. Daha basit olduğu için. Şimdi hep beraber deneyeceğiz. Acaba gerçekten telefonda falan da işe yarıyor mu? Onu da görmüş olacağız. Burada bir tuş çıkartma aparatı var klavye için. Orada bakacağız. Burada bir adet sprey var. Bu da kulaklık temizleme şeysi. Orada bakacağız. Evet, bu çıktı. Şu şekilde göstereyim ben size. Şurada ufak bir fırça var. Ne olduğu hakkında, neyi temizlemek için kullanılıyor mu bilmiyorum. Bu sanırım kulaklığın içi için, bu da o haznesi için. Galiba. Bir kulak çöpü gibi ama değildi gibi de. Ama çok dandik, aşırı dandik. Çok tel başına duruyor. Gerçi 100 lira verdiğimiz bir şeyden de hani çok bir şey bekleyemeyiz ama gene de insan bir beklentiye giriyor. Şimdi bunu bıraktım. Şurada bir sprey var. Bunu evet, spreyi çıkardık. İçine suyu koydum ben. Buradaki bezle, buradaki spreyi kullanarak telefon temizleyecekmişiz. Telefonumuzu getirdik. Ama altı ıslanmasın diye şu şekilde yapacağız. Bez yardımıyla yapacağız. Kapağını çıkarttım. Koydum. 3 fıs sıktık. Şimdi sabit yüzeyde buradan tutuyorum. Arkadaşlar baya kötü. Baya baya kötü ya. Bu ürünün linkini aşağı bırakmayacağım. Acaba önce bununla sileceğiz de sonra mı bununla sileceğiz? Ve bu sefer de ekranı kirletiyor.
Yani iz yaptı. Ha, şu şekilde göstereyim. Şurasını hiç beğenmedim. Burası aşırı kötü. Hatta ekran koruyucu olmadan yapmayın. Ekranınızı bile çizebilir yani. Burayı beğenmedim. Bu bu. Bu şu. Bunu yerine koydum. O orada kalsın. Şimdi gelelim şunları bir deneyelim bakalım. Bunlar işe yarayacak mı? Burada uzun zamandır temizlemediğim bir klavyem var. Şimdi. Hocam bu nasıl çıkıyor? Evet. İşe yarıyor. Çıkarttık. Aralarını temizliyor bu. Hatta şununla da bir ekran görüntüsü alalım. Yok ya, ben bu ürünü beğenmedim. Şunun haricinde çalışan bir şey yok. Bu çalışıyor sadece. O da işte bu. Bir de bunlar çalışır. Bunu da şu an kullanabileceğim kulaklık yok yanımda. Bunlar da iş yapar. Ha, şu iş yapar. Bu iş yapar. Nerede o? Ha, şunun içindeki işte böyle kendinize sıkarsınız falan, sterilinize işe yarayabilir. Ne bileyim ne işe yarayacaksa artık o da. Hayatımda aldığım sanırım en boş ürün ya. Sinirim bozuldu. Ben bunu aldım, dedim ki lan bunu açarız, inceleriz, böyle güzel güzel silerim falan, böyle jet gibi olur. Hayal kırıklığı. Bak burada bir şeyler falan söylemiştim bir şeyler. Hep İngilizce İngilizce. Gelişi kaç para acaba bunu? Onu merak ediyorum. Yani 100 liraya burada satılıyorsa bunun gelişi 10 lira falan mı? 20 lira mı? Kaç dolar acaba bu? Lan 1 dolar olsa 30 lira. Eskisi gibi dolar da ucuz değil ki hani 10 lira 20 lira diye kafana koyup kaldırıyorum ya. Evet, bu da böyle bir üründü. Daha güzel ürünler için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bunu almayın.